Merhaba, ben Muhammet Kandemir, yirmi yirmi bir yirmi üç sıfır sıfır altmış numaralı öğrenciyim. Ee, bu videomuzda <clears throat> bilgisayar kaynaklı veri toplama ve kontrol dersinin e, dördüncü ödevinin ilk projesindeyim. Şimdi buradaki e, bizim e, projemizdeki amaç e, ekranlar arası, yani birkaç tane ekranı olan bir H M I'da ekranlar arası F tu- tuşlarını kullanarak ya da direkt buradan e, koyduğum ekran bir, ekran iki, ekran üç butonlarını kullanarak sayfalar arası geçiş yapmayı sağlamak. Şimdi öncelikle buradan F bire geliyorum. F bire tıklayıp buradan Properties dersem e, buradan direkt zaten F bir e, fonksiyon anahtarı, fonksiyon key diye e, General, yani ayarlar kısmı açılıyor. Buradan biz buna bir event eklersek bu event ekleyeceğimiz event'ta e, ne olacak? Activate screen. Activate screen'i e, atadık. Bu da ne demek? Press key, yani anahtara tıklama. Anahtara tıkladığımız zaman e, ekranı aktive edecek. Sonra buradan bize screen name, yani e, ekranın ismini istiyor. Ekranın ismini giriyoruz. Biz burada mesela ana ekran, ana sayfa diye buraya girdik. Şurada yan taraftan göstereyim. Buradan ana sayfa, ekran bir, ekran iki, ekran üç, işte ekranlarımızın isimlerini koyduk. Biz buradan, yani press key dediğimiz, yani anahtara tıkladığımız zaman bizi ana sayfaya atmış olacak. Aynı şekilde ben burada F tuş, F üç tuşunu, pardon, F dört tuşunu da kullandım. Fikir miydi yoksa? Ya da kullanmamış mıyım? Kullanmadım. Normalde kullanmayı düşünüyorum. Demek ki unutmuşum koy- koymayı. Ee, ardından ekran bire geldiğim zaman ekran bire geldiğim zaman buradan biz release kısmına yine aynı şekilde activate screen deyip ekran biri, ekran iki, ekran ikiyi, buraya üçü ee, bir de şöyle bir şey daha var. Şimdi mesela ben ekran üçü, aynen o F dört tuşunu nerede kullandım şimdi hatırladım. Mesela F, er- ekran bire geldiğim zaman burada F dört tuşunda zaten e, bir event, yani bir etkinlik ekliyse e, buradaki <clears throat> bizim fonksiyon anahtarlarımız şu F birler, F tuşları yani. Sarı bir şey var. İbaresi var. Buradan tıklayıp üstüne properties dersem burada gördüğünüz gibi e, press key kısmında bir tane yine, yani anahtara tıklama olarak bir tane event eklemişim. Bir tane etkinlik et- eklemişim. O etkinlikte de Şöyle bir şey var. E, Activate Previous Screen, yani önceki e, ekranı aktive et. E, ben burada ekran birde, ikide veya üçteysem bir sonraki ekrana e, pardon bir önceki ekrana dönebilmek için e, F dörde basarsam bir önceki ekrana dönmüş olacağım. Bunları ben kendi isteğimle ekledim. Yani şeyde yoktu. Normalde projede yoktu ama burada fonksiyon anahtarlarını daha işlevsel kullanabilmek için yaptım. E, aynı şekilde buradan da geri tuşuna geldiğimiz zaman e, ana sayfayı, ekran bir ana sayfayı, ekran ikiye git- gidersek eğer, ekran ikiye gidersek geri tuşu ekran biri, ekran üçte aynı şekilde ekran ikiyi açıyor. E, ekran üçe bastığım zaman bu da zaten Activate'de ekran üç var. Yani hangi sayfadaysak geri gitmek istiyorsak bir önceki sayfaya ekledik. E, veya birdeysek veya ikideysek de ondan bir sonraki eklemek istiyorsak da bir, bir sonraki ekranın ismi neyse onu ekliyoruz. Buradaki bizim e, önemli noktalarımız ne? Activate screen, yani screen'i aktive etme, etkinliklerimizin isimlerini doğru yapabilmek. Ekran, e, bu etkinliklerin isimlerini doğru yaptığımız müddetçe zaten projemiz doğru bir şekilde çalışacaktır. Şimdi bunu simülasyon moduna alıyorum. Hmm. Şimdi böyle geldi. Bu, bunu ekleme edebiliriz, ekleyebiliriz. Şimdi burada ekranımız maksimum bu kadar oluyor. O yüzden şey yapamayacağım. Buradan ana sayfaya geldim. Gördüğünüz gibi. Burada ana sayfada ek- ana sayfamız yazıyor. Ekran bir, ekran iki, ekran üç şeklinde yazılarımız da yazıyor. Buradan direkt buna kapata basarsak kapatma işlevi yap- yapıyor. Ana sayfaya tıklarsak ana sayfa yapıyor. Neyse, şimdi mesela biz buradan kaçıncı ekrana gitmek istiyoruz? ikiye. ikiye gidersek buradan gördüğümüz gibi direkt ikiye, ekran ikiye atmış oluyor. üçe geçmek istiyorsak ekran üçe buradan tıklıyoruz. Geri şekli butonlarını buradan kullanabiliyoruz. Diyelim ki ekran ikiden ana sayfaya dönmek istiyoruz. F bire bastığımızda ekran e, kaça atmış oldu? Ana sayfa atmış oldu. F bire çünkü biz ana sayfaya atamıştık. E, şimdi buradan mesela bire geçtik, ikiye geçtik, üçe geçtik. Buradan ben demiştim ki e, previous screen, yani önceki ekranı aktive etmek için F dörde ben atama yaptım demiştim. F dörde bastım, ikiye geçtim. F dörde bastım, bire geçtim. F dörde basıyorum, ana sayfaya geri dönüyorum. E, Bu, bu, bu proje bu kadardı yani. Bu proje dördün ilk projesi bu kadardı. Şimdi ikinci projeye geçeceğim.
Bilgisayarlı veri toplama ve kontrol e, dersinin dördüncü projesinin ikinci partındayım şimdi. E, buradaki e, projemizin amacı da bizim yaptığımız H M I'da veya başka bir yerde yetkileri atamak. Mesela e, biz bir şeyde değişim açma, kapama veya izleme yapmak istiyoruz. Ama biz bunları izleme yaparken e, erişimin herkeste olmasını istemiyoruz. Mesela e, yazılımsal, yazılımsal bir şeyi e, çalışan operatör bilmiyor olabilir. Yani tekniker veya mühendis biliyor olabilir. O yüzden biz operatörlerin buna erişmesini istemeyiz. O yüzden buraya geldiğimiz zaman H M I kısmına girmeden önce sol kenarda bir tane kullanıcı administ- e, administration diye bir tane sekme var. Oraya gelip buradan önce kullanıcıları sonra grupları adlan, e, atamalarını yapıyoruz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman şöyle kendim biraz sola alayım. Şurada users var, kullanıcılar. Burada da user groups var. Yani kullanıcı grupları. Users'ları ayarlayacağız ama önce users gruplara girelim. Şimdi bizim users gruplarımızda ben üç tane grup açtım. Yani bir adminler grubu, bir teknik ekip. Hatta şunu da Türkçe yapalım. Adminler grubu yapayım. İsim olarak adminler grubu olsun. Teknik ekip. Dur şöyle yapalım. Şöyle. Heh. Burada bir tane adminler grubu diye bir e, grup açtım. Bir tane teknik ekip, bir de operatörler. Teknik ekipler bizim çalışanlarımız arasında teknik ekip oluyor. Adminler de atıyorum bunu yapan kişi olsun. Operatörler de iş sahasında çalışan elemanlar. Şimdi teknik ek- operatörleri gördüğünüz gibi hiçbir yetki vermedim. Burada biz bu işte ad- adminlik, monitör, izleme yani ya da operate hareket ettirme gibi yetkilerden hiçbirini vermemişim. Teknik ekibe iki tanesini vermişim. Adminler grubunda da bütün yetkileri vermişim. Şunu ben kendim eklemiştim. Bu bir amaca hizmet etmiyor. Şimdi buradan gruplarımızı ve gruplarımızın neler yapabileceğini yaptıktan sonra tekrar kullanıcılar kısmına geldiğimiz zaman ben burada kullanıcılardan bir tanesine demişim ki Kandemir Otomasyon, bir tane tekniker demişim, bir de operatör demişim. Şimdi Kandemir Otomasyon kullanıcı ismi, şifreyi de bir iki üç dört beş yaptım mesela. Buradan da e, otomatik olarak mesela otomatik log off yani otomatik e, register off yani çıkış istiyor muyuz istemiyor muyuz? Bunu aktif de edebiliriz, kapatabiliriz.
Şimdi ben bunları açtım. Diyorum ki mesela adminler beş dakika kalabilsin. Teknikerler e, oturumları üç dakika açık kalsın. Operatörler zaten bir yetkisi yok yani. Bir dakika olsun. Hiç olmasa bile olur yani. Mesela burada da neyi önlemiş oluyoruz? Bir e, tekniker atıyorum burada oturumunu açtı ama oturumunu kapatmayı unuttu. Operatörler buradan yetkisi e, olmadığı halde kullanmasın diye bunu önlemiş olabiliriz. Buradan geldiğimiz zaman dedik ki Kandemir Otomasyon hangi gruba girsin? Buradan hani grupları seçmiştik ya. Adminler grubunda olsun dedik. Teknikerimiz teknik ekipte olsun dedik. Operatör de operatörlerde olsun dedik. Şimdi mesela burada e, bizim kullanıcı ayarlarımızı, yani güvenlik ayarlarımızı yaptıktan sonra atıyorum H M I kısmından ana sayfa ana sayfaya geldik. Buradan önce oturum açma, oturum kapatma ve sayfa geçişleri için ayarlarımızda ne yaptık onu göstereyim. Şimdi burada oturum açma kısmında biz event kısmına geliyoruz. Bu zaten bu bildiğimiz Toolbox'tan aldığımız, e, şuradan aldığımız bir buton. O butonun ayarlarını falan zaten artık yapmayı göstermiyorum. E, Appearance'dan rengini seçtik. Buradan da yazmak istediğim şeyi yazdım. E, ardından event kısmından press, yani tıklama, press, baskı. E, baskı olduğu zaman tetiklenecek yani bu. Buradan dedim ki show logon dialog, yani bizim e, oturum açma panelimizi açması için bir event bu. Ardından oturum kapatmak için de log off, yani register off kısmına tıklamamız gerekiyor. Oturum kapat bu şekilde, oturum aç bu şekilde. Tank izlemede zaten buradan direkt e, activate screen screen yani ekranı aktive et kısmına gelip hangi ekranı aktive etmesi gerektiğini söylüyorum. Buradan Tank Animation diye bir sayfa e, ekran eklemişim mesela. Şurada Tank Animation yazıyor. Yani ben bunu H M I başlattığım zaman simülasyon modunda bastığım zaman, tank izlemeye bastığımda o sayfaya gidecek. Şimdi geliyorum tank izleme sayfasına. Şimdi ben burada bu kullanıcı ayarlarını falan her şeyi yaptım ama e, ne işime yarayacak? Zaten bu oturum aç ve oturum kapat birinci sayfadakilerin aynısı. Sa- Şu buton olarak ekliyoruz bunu. Ardından e, ekran olarak nereye gitmesi gerektiğini söyledim. Aynı şekilde e, en baştaki sayfadaki gibi. Buradan sadece değiştirdiğim şey e, buradan grafik list değil. Bunu normal grafik yapıp buradan Home, yani ev işareti olanı seçtim. Bu bildiğimiz, yani bu taraftan aldığımız bir buton ama ona resim yükledim diyebiliriz. Neyse, biz şimdi e, burada değiştirilebilen ne var? Burada bizim neyimiz var? İşte hızımız, tankımızın hızı var. E, ya da kapatma tuşu var. Bunları değiştirebilmesi için mesela yetkili birinin olmasını istiyoruz. O zaman buraya geliyoruz. Ayarlar kısmından en aşağı inip security, güvenlik kısmına gelip diyoruz ki burada bizim runtime security, yani başlatıldığı zaman e, güvenlik kısmından burada kim kullansın bunu? Biz burada demişiz ki adminler kullansın demişiz. Yani burada monitör veya e, operate kısmı değil de sa- adminler demişiz. Yani adminlik yetkisi olan kişi kullanabilsin bunu. Off butonuna ise operate yetkisi teknikerde de var, o- adminde de var. Yani admin giriş yapmış ol- olursa bütün her şey zaten erişmiş olacak. Operatörü hiç saymıyorum zaten. Aynı şekilde buradakilere de aynı tarifelere uygulamış oldum. Şimdi ben burada eee, save diyeyim. Simülasyon moduna geçiyorum. Simülasyon moduna geçtikten sonra şöyle tekrar kendimi alayım kenara. Şimdi burada biz ne demiştik? Ana sayfaya bir dönelim. Ana sayfaya döndük. Burada şu an oturum kapalı, oturuma kapat diyorum. Hani bir önceden açık kaldıysa falan diye. Oturumu aç dedim. Dedim ki buraya Kandemir Otomasyon. Şifrede bir iki üç dört beşti. Okey dedim. Şimdi tank izleme sayfasına geldim. Bastığımız gibi, gördüğünüz gibi buraya atıyor. Şimdi ben buna geldiğim zaman bir oturum açtığım için ve benim adminlik yetkim olduğu için burayı değiştirme için bana direkt eee, şeyi açıyor. Rak yani sayfa tuşunu açıyor. Mesela ben buradan bir yazdığım zaman yazabiliyorum mesela. Ya da off tuşuna basabiliyorum. Off tuşuna bastığım zaman bana oturum aç demiyor. Mesela şimdi oturum kapat dedim. Oturum şu an kapattım. Bastığım zaman gördüğünüz gibi bana oturum aç diyor. Çünkü oturum kapatmış oldum. Mesela buradan dedim ki eee, ne diyeyim, operatör diyeyim. Operatör diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş dedim. Okey dedim. Basıyorum, gördüğünüz gibi operatöre yine izin vermiyor. Çünkü operatörün yetkisi yok. Buradan tekniker diyorum. Çünkü teknikerler için bir yetki vermiştim. bir, iki, üç, dört, beş diyorum tekrar. Oturum aç diyorum. Buradan off'a bastığım zaman oturum aç demiyor. Çünkü off kısmına teknikerlere yetki vermiştim. Ancak üst kısma geldiğimde tıkladığım zaman teknikerden yine böyle yeni oturum açmasını istiyor. Çünkü teknikerlerin burada valflerin hızını değiştirme yetkisi yoktu. Ta ki ne yaparsam Kandemir otomasyon yazıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş diye şifremi giriyorum ve aç dediğim zaman burada da bize şeyi açıyor. Klavyeyi açıyor. Buraya bastığım zaman da hani bir e, oturum açma sayfası istemiyor benden. Bu projemde bu şekildeydi. Hani tankın e, he- Factory I O'yu açmadığım için buradaki hani değişimleri göremiyorum. Burası Factory I O ile birlikte çalıştığı için şu an çalışmadı. E, çünkü bizim buradaki projemizdeki amaç e, oturumları göstermekti. Ben de onları yaptım. Şimdi kapatıyorum. Bu projem bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.